Aleyna Çakır'ın şüpheli ölümüyle adını duyuran Ümitcan Uygun, Esra Hankulu'nun ölümüne ilişkin yargılandığı davada neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama suçundan 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ümitcan Uygun'un tutukluluk halinin devamına karar verildi. Ankara'nın Mamak ilçesinde Esra Hankulu'nun ölümüne ilişkin Ümitcan Uygun'un da aralarında bulunduğu 3 sanığın yargılandığı davada karar verildi. Ankara 9. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Uygun'la taraf avukatları katıldı. Tutuksuz sanıklar Dilan Civelek ve Furkan Gürgil ise duruşmaya gelmedi. Mahkeme başkanı, savcının önceki celse esas hakkındaki görüşünü sunduğunu, buna ilişkin tarafların savunmasının alınacağını söyledi. Önceki beyanlarını yinelediğini belirten sanık Uygun, kimseyi öldürmediğini iddia ederek doğru er ya da geç ortaya çıkacaktır, suçsuzum dedi. Sanık avukatı da olay yeri görüntüleri incelenmeden mütalaanın sunulduğunu öne sürdü. Bu nedenle savcının sanık Uygun'un üst sınırdan cezalandırılmasına yönelik talebinin hükme esas alınamayacağını savunan sanık avukatı, olay günü müvekkilim evden ayrılmadan önce Esra hayattaydı. Bu durum delillere de yansımaktadır. Dolayısıyla müvekkilimi cinayetle suçlamak haksızlık olacaktır ifadesini kullandı. Tutuksuz sanıklar Civelek ve Gürgil'in avukatları da müvekkillerinin suçsuz olduklarını belirterek beraat kararı verilmesini talep etti. Beyanların ardından kararı açıklayan mahkeme heyeti, sanık Uygun'u neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama suçundan 10 yıl hapis cezasına çarptırarak tutukluluk halinin devamına hükmetti. Heyet olay esnasında suç delillerini karartmakla suçlanan sanıklar Furkan Gürgil ve Dilan Civelek'e de takdir indirimi yaparak 1 ay 6'şar gün hapis cezası verdi ve hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesine göre 3 Ağustos 2021'de Mamak ilçesi Akdere semtindeki eve giden emniyet ekipleri 25 yaşındaki Esra Hankulu'nun hayatını kaybettiğini belirledi. Hankulu'yla geceyi evde geçiren arkadaşları Dilan Civelek ve Furkan Gürgil'le kamuoyunun yakından tanıdığı bir isim olan Ümitcan Uygun da gözaltına alındı. Kamuoyunda Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in ölümüne ilişkin devam eden soruşturmada şüpheli olan Ümitcan Uygun kasten öldürme suçundan tutuklanırken Furkan Gürgil ile Dilan Civelek adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Adli tıp raporunda Hankulu'nun künt kafa travması sonrası meydana gelen iç kanama sonucu hayatını kaybettiği belirlenince Ümitcan Uygun hakkında kendisini savunamayacak durumdaki kişiyi kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet istendi. Ümitcan Uygun'un delilleri yok etmek için telefonundaki rehberden Esra'nın ismini sildiği ortaya çıktı. Ayrıca Esra'nın telefonunda da bazı verilerle 112 hattını arama kaydının da silindiği belirlendi.